Şunu unutmayın. İlk kural, tertemiz bir başlangıç yapmak.
Oyuncu Merve Boluğur'dan kafa karıştıran sözler: "Arı olsaydım erkeğin konmasını isterdim." Sosyal medya paylaşımları ve açıklamalarıyla adından sıkça söz ettiren oyuncu Merve Boluğur, YouTube kanalında yayınladığı videoda ilişkilerinden bahsederek "Kendimi bir arı gibi düşünürsem erkeğin konmasını, erkeğin bulmasını istiyorum" dedi. Fiziğinden çok memnun olduğunu da söyleyen oyuncu, "Popo kıvrımlarımı önemsiyorum, hafif de kaslı bir görüntü, fena değil" diyerek takipçilerini şaşırttı. Uzun süredir ekranlardan uzak olan otuz üç yaşındaki oyuncu, YouTube kanalında yayınladığı bir videoda ilişkilerin doğasından bahsetti. Geçtiğimiz haftalarda da yeni bir aşka yelken açtığını duyuran ancak sevgilisinin adını paylaşmayan Merve Boluğur, dikkat çekici açıklamalarda bulundu. İlişkileri hakkında konuşan Boluğur şunları söyledi. "İlişkileri iyi diye gözükenler taviz veriyorlar. Çok sabır gösterip kendini hiçe sayanlar var. Ben sırf bir şeyler gerçekleşsin diye orada duramıyorum. Bir sevgilim var, el alem görsün, şu kadar parası var demiyorum. Yanlış bir yerde olmaktansa kendi dünyamda kalırım. Kendime saygı konusunda okuduğum kitaplar çok yardımcı oldu. Psikiyatrlar yardımcı olabiliyor. Yaşadığım deneyimler, okuduğum kitaptaki karakterler de bir öğreti oluyor" dedi. Sözlerine şu şekilde devam eden otuz üç yaşındaki oyuncu, "Kötü yorumları önemsemiyorum. Kendimi alanımı korumak önemli. Kontrolümde olmayan kısımla ilgimi kesiyorum. Karşımızdaki insanı anlamaya yönelik hareket etmeliyiz. Mesela kaçan kovalanır, bana çok çiçek alıyor diyebilirsin. Fakat o senin popülerliğin, güzelliğin için olabilir. O anki boşluktan olabilir. O insanı önemseyebildiğin zaman sağlam bir şeyler kurabilirsin. Prensiplerim var. Kendi hayatımın başrolündeysem yorumumu da dilediğim gibi kaleme almak hakkım" dedi. Kendi sağlığıyla da ilgili konuşan güzel oyuncu, "İnip kalkmalarım zaten meşhur. Çünkü popo kıvrımlarımı önemsiyorum. Hafif de kaslı bir görüntü, fena değil. Sağlıklı bir bedenim var. Sürekli beraberiz. Ona saygı duyuyorum, iyi bakıyorum" dedi.